Merhaba. Şu anda deniz manzarasının karşısında yeşil, sararmış yaprakları olan güzel manzarayı izlerken bir ses kaydı yapayım dedim. Geçmişte ben çok çalışmak gerektiğini düşünürdüm. Aileden de gelen bir düşünce yapısı. İnsan sürekli çalışmalı. Hatta kendine verilen işten fazlasını da yapmalı ki hak etsin. Parasını hak etsin. Bana verilen iş iki saatlikse ben dört saat çalışmalıymışım gibi kendimi yorardım. Ve boş durmamalıyım. Bir şeylere vakit ayırmamalıyım. Hatta kendi kendime kaldığımda yapılacak listesi çok kabarık olurdu. Şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, bir arkadaşımı mı arasam, uzun zamandır yapmadığım şu işi mi yapsam derken bir sürü yapılacak şey birikirdi ve o an hepsinden bir şeyler yapıp ya da bazılarını yapıp iki arada bir derede sıkıştırmaya çalışırdım. Plan yapasım da gelmezdi çok fazla yapılacak listesi olduğu için. Sanki bir yaşa kadar her şeyi tamamlamalıydım, geç kalmamalıydım hayata. Sonra yıllar geçti. O geç kalmamalıyım hissi devam etti aslında. Ama şu an geldiğim noktada o günlere bakıyorum. İnsan mola vermeli, dinlenmeli. Çin tıbbında şöyle söylenir. Bırakmayı değil, yorulduğunda bırakmayı değil, dinlenmeyi, dinlenmeyi öğren. Mola vermeyi öğren. İnsanın pes edesi geliyor o kadar çok yorgunluktan sonra. Çalışıyorsun, çalışıyorsun, emek veriyorsun. En sonunda yorgunluktan her şeyi bırakmak istiyorsun. Belki iki tanesini devam ettirebilirdin ama o yorgunluk fazla geldiği için toptan bırakıyorsun. Bunun yerine işleri planlı yapmalı, hatta yazarak planlamalı ve molalar vermeli. Molada da birini arayayım, şu işi de halledeyim dememeli. O yalnızlıkta kendiyle baş başa kalabilmeyi bilmeli insan. Dışarıdan bilgi gelmeden, telefona bakmak, kitap okumak dışında da böyle sakin kalabildiği, kendiyle kalabildiği anları olmalı insanın. Durmayı bilmeli bazen. Yavaşlamayı da bilmeli. Çok yavaş gidiyorsa hayatına bazen hareket katmalı, bazen yavaşlığı katmalı. Ama gün içinde bilinçli olarak bazı anlarda işleri yavaşlatmak çok katkı sağlıyor insana. Böyle durup doğanın akışını, doğanın hareketliliğini, o doğal gidişatı seyretmek insana çok iyi geliyor. Ama illaki doğa bulduğumuz yerde, bir tatilde, bir manzarada böyle durmamız mı gerekiyor? Bir deniz bulduğumuzda. Yani illa öyle şartların olması mı gerekiyor? Hayır. Evinizin olduğu yer, işinizin olduğu yer buna izin vermeyebilir. Önünüzde çok güzel bir manzara olmayabilir. O zaman içinizdeki güzel manzarayı seyredeceksiniz. Şöyle bir durup O içinizde yıllardır biriktirdiğiniz, duymadığınız, sessizce size çağıran, kapıyı açmanızı bekleyen o güzelliklere kapı açacaksınız ve onu dinleyeceksiniz. Ben buradayım, beni dinle, bana değer ver diyecek size. Yıllardır başkalarına harcadığınız zamanınız, zamanınızdan, mekanınızdan, paranızdan başkalarına fedakarlık yaparak kendinize ayırmadığınız o şeyleri şimdi fark ederek kendinize ayırmanın zamanı. Siz kendinize o zamanı ayırmayı hak etmiyor musunuz? En değerli varlığınız, ilk eviniz, bedeniniz, ruhunuz bunları hak etmiyor mu? Önceliğiniz neden o olmasın? Yani beş dakika şöyle otursanız, bir nefeslenseniz. Hak etmiyor musunuz bunu? Buna layık değil misiniz? Bir arkadaşınıza söz verip hemen tutuyorsunuz. Saatlerce onun dertlerini dinleyebiliyorsunuz. Ama kendi derdiniz var, sessiz çığlıklarınız var, bastırdığınız duygularınız var. Onları kim dinleyecek? Sonra bekliyorsunuz birisi bana iki saat ayırsa da şu derdimi dinlese. Siz kendinize beş dakika ayırmamışsınız. Birisi gelip sizin için iki saatini feda eder mi? Ama ben çok feda ettim, ama ben başkalarına çok zaman verdim. Ben onlar için saçımı süpürge ettim diyorsunuz ya. İşte siz başkaları için ettiniz. Siz kendinizi düşünmediniz. Siz kendinizi düşünmezken biriler gelip sizi düşünmez. Kendisi ayakta durabildiğinde, kendi, kendisini düşünebildiğinde insan o zaman sevdikleri, çevresindekiler onun aurasını hissediyor ve onlar da ayakta durabiliyorlar. Eğer siz başkalarının üzerine yük olan, onların üzerine yıkılan bir insansanız, diğerleri de sizin üzerinize yıkılıyor. Siz onlara yük oluyorsunuz, onlar da size yük oluyor. Bu yüklerden arınmak için önce sizin kendinizi ayağa kaldırmanız gerekiyor. Ve size seslenen yüreğinizin sesini dinlemeniz gerekiyor. Yüreğinin sesini de herkesin din- dinlemesi o kadar kolay değil. Filtrelerinin bir temizlenmesi lazım. Yüreğini dinleyecek hale gelmesi lazım. Normalde insan zorluklarla mücadele edebilecek, onları aşabilecek haldedir. Ama eğer sağlığı gittiyse bunda zorlanır. O yüzden önce insanın sağlığını güçlü tutması çok önemli. Beslenmesini, vücuduna giren çıkan şeyleri, olumlu olumsuz enerjileri, sözleri, davranışları, yediğini içtiğini hepsini böyle takip etmesi. Sonra halini, tavrını düzenlemesi çok önemli. Bir güler yüz bedenin enerjisini değiştiriyor. Dinlediğimiz, izlediğimiz şeyler enerjimizi değiştiriyor. Hepsiyle bir bütündür sağlık. Sağlık sadece bugün yaptığımız şey değildir. Ya da bir meditasyonla, bir çalışmayla, bir tedavi, bir ilaçla hemen düzelen bir şey değildir. Yılların birikimiyle hasta olmuştur insan.
on beş yıldır sağlıksız yaşadığı için en sonunda hasta olmuştur. Ve bunu hemen düzelmesini ister bir ayda, bir günde. Bu da zor bir ihtimaldir. Neyse ki beden şöyle demiyor, beni on beş yıldır bozdun, ancak on beş yılda düzeltebilirsin demiyor. Yine de o kadar yıllık birikimin sonunda insanın hayatının düzenini, düşünce sistemini, inançlarını, yediğini içtiğini, belki mekanını, çevresini değiştirmesi gerekiyor ki değişim başlasın. Doğru mevsimde, doğru zamanda başlarsa çok daha etkili olur. Bozulan organ, sistem hangi mevsime, hangi elemente uygunsa o dönemde tedaviye başlanırsa, tedavi yapılırsa çok daha anlamlı olur. En azından dört mevsim geçmesi, bir yıl geçmesi gerekir bir hastalığın düzelmesini beklemek için. Daha hızlı mı olur, daha yavaş mı olur? Bu kişiden kişiye, duruma, hayata, şartlara göre değişebilir. Ama öyle hop ben şu çalışmayı yaptım hemen düzeleyim diye beklememeli insan. Büyük bir değişim olmalı, bir şeyler değişmeli, farkındalık olmalı. Ondan sonra yavaş yavaş açılmaya başlar. Ama insan bildiğinde yaşam şartlarının aynı kalmasında direniyorsa, duygularını, düşüncelerini değiştirmekte direniyorsa, ben buyum, bugüne kadar böyle geldim, böyle giderim diyorsa iyileşmesi zordur. Ve hatta şöyle derler, insan iyileşmek istiyorum der ama hiçbir şey değiştirmek istemez. O zaman iyileşmek istemiyordur. Ruhunda, bedeninde değişimler yapmayan insan değişmek istemiyorum diyordur. Ne istediğimize bakmak için şöyle bir hayatımıza bakmak lazım. Ben bunu istiyorum diyoruz ama o isteğimizle buluşmaya hazır mıyız? O isteğimiz şu anda gelse bunu kabul eder miyiz? Kucak açabiliyor muyuz? Hayat şöyle bir bakınca sürekli bir değişim halinde. Yeni yapraklar açıyor, yapraklar dökülüyor, çiçekler açıyor, dökülüyor. Hava durumu değişiyor, denizler sürekli dalgalanıyor, evler sürekli yapılıyor, yıkılıyor, yeni insanlar doğuyor, ölüyor. Sürekli bir yenilenme, akış, eskime, yeniden doğuş. Hepsi gözümüzün önünde ve durmuyor. Ve hayat bizi bunun içinde dönüştürmeye, bunun içine bizi uyumlandırmaya hazır. Ama eğer biz duvarlar örüyorsak hayat bizi tutup kolumuzdan zorla çekiştiremiyor. Bazen oluyor, insan talep ediyor, ediyor, ediyor ama kendisi adım atmıyor. Bu sefer o duvarlarının yıkılması için zorlama yapılmak zorunda kalıyor. Hani kırıklar, çıkıklar, insanın böyle ani travmaları, çarpmalar vardır ya, onlar bir şeylerin işaretidir. Bugüne kadar direnmiş, talepleri olmuş ama direnmiş, katı bakmış. İşte o yüzden kırılmak zorunda kalmış. Enerji o kadar sıkışmış ki ancak kırılınca dışarı çıkabilmiş. Aslında hissediyor insan bunu. Çok da iyi biliyor neyi sıkıştırdığını ama kaçıyor. Kendiyle yüzleşmiyor. Kendiyle baş başa kalmıyor.
İnsanın mesela on, yirmi, otuz dakika gece ve sabah kendine vakit ayırmaya bir şekilde hali vakti olur. Bunun için şartları ayarlayabilir ve herkes kendi durumuna göre ayarlayabilir. Sabahtan ya da sabahtan ve akşamdan bir süre o sakin havalarda kendi başına kalıp dışarıdan bilgi akışı yapmadan kendini dinlemeye izin vermeli insan. Zaten sosyal hayatın içinde, hayatın telaşı içinde kendimizi kaybettiğimiz anlar olabiliyor. Bütün o yoğunluklardan sıyrıldığımız o sakin anların kıymetini bilelim. Durup düşünebildiğimiz, kendimizi dinleyebildiğimiz anlar. Dışarıda güzel sesler duyduğumuzda nasıl böyle içimiz huzur buluyorsa kendimizi de dinleyelim o şekilde böyle. Belki huzur bulmayacağız. Her dinleme, her e, travma çalışması, terapi insanı böyle iyileştirecek, muhteşem rahatlatacak diye bir şey yok. Bazen sancılı geçebiliyor. Bazen ağlata ağlata <laughs> zorlayabiliyor. Ama oradaki süreç çok kıymetli. O farkındalıklar çok kıymetli. İnsanın kendiyle buluşması çok kıymetli. Ben son yıllarda bu dönüşümleri, bu buluşmaları yaşıyorum. Bazen içime dokunuyor. Derin bir acı hissediyorum. Bu muymuş diyorum. Oradan gelmiş, bu sebeple olmuş. Kaynağında bu varmış. Ya onu bulmak çok mutlu ediyor. Aynı zamanda da böyle bir o dokunuşun verdiği bir acı var. Ama o acı özgürleşmenin işareti. Yeniden doğuşun işareti. Ve o farkındalıklar çok kıymetli. Biz yıllardır kulağımızla, gözümüzle, bütün bedenimizle kayıtlar tutuyoruz. Kendimizin ve başkalarının kayıtlarını tutmakla geçti hayatımız. Bilinçli ve bilinçsiz. Uyurken bile biri konuştuysa, radyo çaldıysa, televizyon açıksa hepsini kaydettik ve birbirine ekledik böyle zincir halinde. Bir gün bir şey yaşadığımızda, ha işte bu filmdeki kızın başına gelen benim başıma geldi. Ben bu işten kurtulamam. Heh, erkekler böyleymiş, kadınlar böyleymiş deyip o biriktirdiğimiz, kancaladığımız yargıları ortaya döktük. İşte şimdi onları fark etme zamanı. Hepsini ayıklamamız çok kolay olmayabilir. Hemen de olmayabilir ama bu hayat bir yolculuk ve biz bu yolculukta kendimizle tanışmaya da hazır olduğumuzda hayat daha da güzel oluyor. Başkalarını tanıdığımızda, keşfettiğimizde çok mutlu olduğumuz gibi kendimizle de tanışalım. Kendimizle de baş başa kalalım, mutlu olalım. Sanatçının Yolu adlı kitapta da bu belirtiliyor. Kişiyi sanatçı olarak adlandırıyor böyle hepimizi ve kendimizle vakit geçirmenin öneminden bahsediyor.
Evde kaldığı kadar dışarıda da kalab- dışarıda da vakit geçirmeli insan. İlla kaslarını çok zorlayacak diye bir şey yok. Hafif hafif bir yerlerden başlamalı, yürüyüş yapmalı. Ama böyle sadece müzikle, kendini kapatarak falan değil. Bazen kulakları duyarak da yürümeli. Hem çevreyi hem kendini. O gün ona bir şeyler duyurulur, bir şeyler gösterilir. Hayatın içinde bir anlamı olduğunu, burada var olmasının sebepleri olduğunu hissettirecek olaylar yaşayabilir. O yüzden bunları duymaya açmalı kendini insan. Ve kendini güzel kokulara, güzel seslere, güzel insanlara maruz bırakmalı. Bile bile, seçerek. O gün dinlediği şarkılar, müzikler, sesler, görüntüler neydi? Neleri dinledi, neleri okudu, gözleri nelere şahit oldu? Bunlara bakmalı insan. Bilinçli olarak gözünü olumsuzdan ve onu aşağı çeken görüntülerden çevirebilir, kapatabilir, perdeleyebilir, kulağını kapatabilir. Duymaması gereken şeylerden uzaklaşabilir. Ve güzel kokular duyabilir. Etrafına güzel insanlar toplayabilir. Çünkü biz görüştüğümüz insanların toplamıyız. Beş kişinin ya da kırk kişinin derler. En çok kimlerle vakit geçiriyoruz? En çok neleri dinliyoruz? Neleri görüyoruz? Kimlere bakıyoruz? Neleri sevmeyi, yapmayı seviyoruz? Neleri seviyoruz? Kalbimize neleri doldurduk? Ve kalbimizden neleri çıkaramadık? Hangi duygular yıllardır bizim etrafımızda dönüyor? Mesela suçluluk mu? Öfke mi? Yıllardır tekrar eden döngümüz hangisi? Bunu kendimizi dinleyerek, kendimizle yüzleşerek bulacağız. Tek başımıza yapamıyorsak uzmanlardan destek alarak yaparız. Bununla ilgili çok fazla bilgi var her yerde. Bazen fazla bilgi yığılması da insanı yorabiliyor. Ama biz kalbimizde, ruhumuzda, bedenimizde bu bilgilere sahibiz. Şöyle içimize doğru yolculuğa çıkabilirsek, sabredersek çok güzel sonuçlara varırız. Bazı insanlar kendileriyle buluşurken çok zorlanır. Şöyle otur, oturduğu anda, kendiyle baş başa kaldığı anda bir yeri kaşınır, kafasını oynatası gelir, ellerini oynatası gelir. Böyle ayağa kalkası gelir, bir yerleri uyuşur. Kaçma çabalarıdır bunlar. O an biraz daha zorlarsak, yerimizde oturup hatta kımıldamadan durma egzersizleri yaparsak onlar da çok iyi. Ya bir yerimiz kaşındığı halde böyle durabilmek. Namazda da o vardır. Böyle eliniz bir yerinize gitmek ister, yüzünüzü kaşımak istersiniz, durursunuz. Geçen gün çocuklarla namaz kılıyorduk ve orada fark ettim, kıpır kıpırlar böyle, bir yerleri kaşınıyor, böyle bir an önce aşağı insem kalksam diye çırpınıyorlar. Onların o sevimli halleri ve bakıyorsunuz ki biz artık durabiliyoruz dedim. Küçüklükte bu zor geliyordu, hemen bir yeri kaşınıyordu insanın falan. İnsan dura dura durmayı da öğreniyor. Ve bu duruşlar, bu sabırlar, o kendi içine dönmeler çok kıymetli. İnsanın ağlayabilmesi için, temizleyebilmesi için çok kıymetli. Sonra kalbine düşen bir günah Devamı geliyor tövbe etmezse eğer. O günah kalbi karartmaya devam ediyor. Daha fazla karardıkça artık o kara pencereden, yani normal gözlüğümüzün kararıp güneş gözlüğüne dönüştüğünü düşünün. Etrafı artık kapkara görüyoruz ve her şeye kızmaya başlıyoruz. Allah niye bana vermiyor da ona veriyor? Bu hayat niye böyle, niye adaletsiz, niye kötü, niye güvensiz derken kızdıkça kızası geliyor. Şikayetler, öfkeler, patlamalar devam ediyor. Tövbe istiğfar etmek bu yüzden önemli. Kalbe bir kara leke düştüyse onu hemen baştan temizlemek gerek. Temizleyemedik mi? Her zaman tövbe hakkımız var. Devamı geldiyse yine temizleyelim, yine temizleyelim. O kararmanın önüne geçene kadar sürekli tövbe edelim, tövbe istiğfar edelim. Böylece dünyaya o kadar karanlık bakmamış oluruz. Yani bilmekten öteyim. Benim bildiğimden ötesi var. Bu kadar hayatı yargılamaya hakkım var mı? Benim kendimi bu kadar yargılamaya hakkım var mı? Göremediğim çok şey var çünkü. on yıl önceki halimize bakıyoruz, beğenmiyoruz. Bunu niye yaptım diyoruz. Kendimizi bile yargılıyoruz. Bugünkü kararımızı yarın beğenmiyoruz. Değişiyor her şey. O yüzden bakış açımız dar olabilir. Görememiş olabiliriz. Önün arkasını, geçmişini, geleceğini hesaplayamamış olabiliriz. Yetersiz kalmış olabiliriz o bakış açısında. O yüzden yargılamaya ne hakkımız var? Bizim bilmediğimiz nice hesaplar, planlar dönüyor. Biz bir kısmını bilebiliyoruz. O yüzden yorumsuz, yargısız bakabilmek çok kıymetli. Bu iyi, bu kötü, bu haklı, bu haksız, bu doğru, bu yanlış demek yerine şöyle. Bu hayatın bir sistemi var, bir planı var. Ben ölsem de, ben olsam da olmasam da hayat çok güzel bir şekilde işleyişine devam ediyor. Bazı insanlar gider, bazı insanlar gelir ama bu hayatta verilmek istenen mesajlar var. Hissedilmesi gereken duygular var. Onlara sahip çıkmamız gerekiyor. Bugün size ne sunulduysa, bugün karşınıza neler çıktıysa, hangi cümleleri duyduysanız onlar bugün sizin almanız gereken hediyeler. Onların içinde size ne geldiğine bir bakın. O hediyeleri öyle geri yollamayın, paketlenmiş bir şekilde geri yollamayın. Şöyle bir bakın, bugün bana şu duyuruldu. Bugün beni birisi şu konuda eleştirdi. Acaba ne demek istiyor? Ben mi kendimi o konuda çok eleştiriyorum acaba? Ben mi başkalarını o konuda çok eleştirdim? Nedir yani, bana neden duyuruldu? O kişi benim karşıma çıktı, başkasına çıkmadı da neden benim karşıma çıkarıldı? Bütün bunların içinde bize mesajlar var. Bazen mesajlar his olarak gelir, bazen görüntü olarak gelir, bazen başka şekilde gelir. Herkesin de anlayacağı mesaj farklıdır. Anlayabilmeye niyet edelim. Niyetlerimiz çok kıymetli. Çünkü kendi başımıza değiliz. Ben yapacağım, ben edeceğim, ben yaptım demek çok doğru bir ifade değil.
Allah'ın izniyle yapıyoruz sonuçta. İnşallah demek o yüzden çok önemli. Allah nasip ederse olur. Allah izin verirse yaparım. Vaktiyle yaparım. Hayırlısıysa yaparım. Kolaylıkla olsun, güzellikle olsun, hayırla sonuçlansın. Böyle güzel dualarımız var. Dilimize bunları yer ettiğimizde çok daha güzel sonuçlar alırız. Biz hepimiz zorluklardan geçiyoruz. Bazen içinden çıkamadığımız anlar, tıkanışlar yaşıyoruz. Hepimizde var. Bazen mesajları almak için kendimi zorladığım oluyor. Mesajları anlayamıyorum, hissedemiyorum. Burada bana ne verilmek istiyor diyorum. Anlayamıyorum. Bazen kızıyorum, küsüyorum. Ama dönüp dolaşıp o şeyin içine, o kabul anının içine kendimi bırakmam gerekiyor. Bırakamadığım anda içimdeki o sıkışmalar artıyor. Allah'ın bir bildiği vardır. Bilmekten öteyim. Ben bilmiyorum, şu anda anlamadım ama vakti gelince ya anlarım ya da güzel sonuçlarını bir şekilde görürüm. Şimdi bekleyelim bakalım, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Eskilerin çok güzel bakış açıları var. Eski büyük insanların, güzel bakışlı insanların. Onları okumak, onların hikayelerini, hayat tarzlarını okumak bize iyi gelir. Kendimize alabildiğimiz güzel örnekleri örnek alalım. Güzel hayatları okuyalım. Kendimizi güzel bilgilerle dolduralım, donatalım. O zaman bugün olmasa da yarın güzel sonuçlarla buluşuruz. Süreci ve sonucu güzelleştirecek olan biziz. Az önce sağlıktan bahsettik ya, sağlık bugün yaptığımız şey değil, her gün yaptığımız şeylerden ibarettir. Bugün az da olsa ne yapıyorsam, yarın da bir ay boyunca, bir yıl boyunca ne yaptıysam onların toplamı beni sağlıklı yapacak. O yüzden kendimizi takip etmek, doğru adımlar atmak çok önemli. Şöyle diyor Qigong'da, Çin tıbbında, Çin tıbbı önleyici bir tıp çalışması. Bu gece erken uyumadın ya, doğanın ve saatlerin, mevsimlerin döngüsüne uymamız çok önemli. Bu gece erken uyuyamadın diye kendine kızma, suçlama, yargılama ve ezme. Tamam bitti artık, işte diyete pazartesi günü başladım, bozdum diyorlar ya. Bu şekilde olmuyor yani. Bugün yapamadıysan iki gün üst üste yap. Kendine kızmak yerine oranı artırmaya çalış. En azından ayda on kez yapmadıysan yirmi kez yaparsın. Sabah bir öğünü kaçırdıysan iki öğün düzgün sağlıklı beslen. Bu şekilde dengeyi kura kura, günlük ya da haftalık dengeyi kurduğumuzda, toplamına baktığımızda büyük oranda daha doğru olanı yapmış olacağız ve toplamı sağlığımızı oluşturacak. Sağlığımızı oluşturan şey bizim hayattaki seçimlerimiz, gidişatımız ve sıkıntılı bir hayat yaşıyorsak düşüncelerimiz, davranışlarımız, beslenme şeklimiz bizi ağırlaştıran, sorun yaratacak olumsuz şeyler ise sonucunda hastalık ve sıkıntılar ortaya çıkıyor.
Değişim, dönüşüm bizim elimizde. Küçük adımlarla büyük toplama hizmet edebiliriz. Kendinize iyi bakmak çok önemli her açıdan. Şimdi eğer yalnız kalmışken bu ses kaydına rastlıyorsanız <laughs> yolunuz açık olsun. Yalnız değilsiniz. Bu süreçlerden hepimiz geçiyoruz. Hepimiz insanız. Ve öğrene öğrene kendimize baş başa kala kala bir şeyleri içimizden doğurmaya çalışıyoruz. İnşallah hayatımız kolaylıkla, konforla, güzellikle, keyifle geçsin. Öğrendiklerimiz tat versin, buluştuklarımız memnun etsin, tat versin. Tatları alabilelim, hissedebilelim. Gördüklerimiz, çevremize topladıklarımız bizi memnun eden şekilde olsun. Hayatımızı güzel seçimlerle memnun olacağımız şekilde yönetebilelim ve güzel bir hayat sürebilelim. Sağlıklı, mutlu, afiyetli, güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Gerçekten iyi bakın. Kendinize baş başa kaldığınız o anların kıymetini bilin. Çünkü siz çok kıymetlisiniz. Hoşça bak zatına, kim zübde-i alemsin sen, merdumu dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Alemin göz bebeği olan Adem'sin, insansın sen. Kendine çok iyi bak. Bu hayatta sana çok değer verilmiş. Bu hayattaki değerini bil. Ve sana verilen kaynakları güzel kullan. Zamanına, bedenine, mekanına, sahip olduğun imkanlara ve kaynaklara sahip çık. Onların sorumluluğunu al. Öyle boşu boşuna değersiz yerlerde, değersiz insanlara, değersiz şeylere harcayacak kadar fazla değil yani. Kendimize de harcayalım. Fazla fazla verilmiş kaynaklar bol verilmiş bu hayatta ama bizim için verilmiş. Boş boş yerlerde harcamak için değil. İsrafın her türlüsü yanlıştır. O yüzden doğru yerde doğru zamanda kullanalım. Kendimizi ihmal etmeyelim. Hayırlı, afiyetli, mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.